Tekno Trend Alert'e hoş geldiniz. Ben Gülşen Kılıç. Her hafta teknoloji, bilişim ve yazılım alanından gündem maddelerini sizlere sunacağım. Microsoft Windows'ta Cortana desteğini sonlandırıyor. Yanlış duymadınız. X D A Developer ve Windows Central tarafından tespit edilen bir destek sayfasında şirket, bu yılın sonlarından itibaren Windows'ta Cortana'yı artık bağımsız bir uygulama olarak desteklemeyeceğini duyurdu. Cortana'nın Windows'ta kullanımdan kaldırılması pek de sürpriz sayılmaz bizim için. Çünkü Microsoft Mayıs ayındaki Build konferansında görev çubuğumuzda yer alacak ve Cortana'nın geniş çapta piyasaya sürüldüğünde yaptığı her şeyi ve daha fazlasını yapmamıza yardımcı olmak için yapay zeka kullanılacak olan yeni Windows Copilot aracını duyurmuştu. Bu yüzden daha basit bir dijital asistan olan Cortana'ya Windows'ta var olmak için sanki pek de bir neden kalmadı. Cortana'ya elveda demenin zamanı geldi. Getir'in kurucusu ve C E O'su Nazım Salur, Twitter'dan paylaştığı mesajda Getir'in N on birin diğer hisselerini de aldığını duyurdu. N on bir, Mart iki bin on üçte Doğuş Holding ile Güney Kore'nin en büyük gruplarından S K Planetco ortaklığında kurulmuştu. Getir, geçtiğimiz yıl N on birde ortak olmuştu. Nazım Salur Twitter'dan paylaştığı mesajda Getir olarak geçen yıl üçte bir hissesini alarak ortak olduğumuz N on birin diğer hisselerini de aldık. N on biri kurup büyüten ortaklarımız Doğuş Grubu ve S K Holding'e bugüne kadar yaptıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Yeni bir N on bir nokta com yakında dedi. Yayınlanan bir makalede OpenAI doğru olmayan bilgilerin üretildiği halüsinasyonları ortadan kaldırmak için sonuç denetimi ve süreç denetimi adı verilen iki model üzerinde ilerleme kaydettiğini açıkladı. Sonuç denetimi modelinde yapay zekaya geri bildirim sağlamak için ödül modülleri eğitiliyor. Süreç denetimi ise her adımda insan benzeri bir düşünce zinciri oluşturarak geri bildirim sağlıyor. Testler süreç denetimi yönetiminin matematik veri kümesinde önemli ölçüde daha iyi performans gösterdiğini gösterdi. OpenAI'ın amacı yapay zekanın daha güvenilir ve yanlış bilgi üretmeyen bir şekilde çalışmasını sağlamaktır. E bizim de hayalimiz bu değil miydi? Google, ChatGPT ve Bing Chat gibi popüler sohbet botlarına rekabet etmek için Bard'a yeni güncellemeler getiriyor. Son güncelleme daha ilgili yanıtlar almayı hedefliyor. Google Bard, yaratıcı yazarlık dünyasında devrim yaratan, yenilikçi ve çok yönlü bir platformdur. Gelişmiş doğal dil işleme yetenekleriyle yazarlara ilgi çekici içerik oluşturma konusunda güçlü bir araç sunar.
Bard, kafiyeler, eş anlamlı kelimeler ve akıllı öneriler gibi çeşitli özelliklerle kullanıcıların yazma becerilerini geliştirmelerine ve yaratıcı potansiyellerini ortaya çıkarmalarına yardımcı olacak. Geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan bilgilere göre ChatGPT yakın zamanda piyasaya sürülecek Infinix model akıllı telefonda yerleşik olarak gelecek. Yanlış duymadınız. Sektörde sızıntılarıyla bilinen ünlü tipster Ice Universe'e göre Infinix ChatGPT'yi akıllı telefona entegre eden ilk üretici olacak. Yapay zeka şu anda zaten telefonda. Bir uygulama veya web sitesi aracılığıyla kullanabilirsiniz yapay zekayı. Ancak Infinix bunu bir uygulama aracılığıyla değil, direkt telefona gömerek yapacak. Yani cihazı ilk açtığımızda yapay zeka sizi karşılayacak. Aktarılanlara göre şirket ChatGPT'yi sesli asistanı Folax ile birleştirecek. Ice Universe'e göre bu çığır açacak kadar önemli bir özellik olmayacak. Öyle ki Infinix'in kendi sesli asistanını eğitmekle uğraşmak yerine ChatGPT bir araç olarak kullanılacağı düşünülüyor. Yani kullanıcı sesli asistanı kullandığında arka planda ChatGPT tarafından belirlenen cevaplar verecek. Tabii yine istenen amaca ulaşacak. Elon Musk'a ait olan beyin implant şirketi Neuralink'in değeri geçtiğimiz iki yılda iki milyar dolardan beş milyar dolara yükseldi. Ancak uzmanlar şirketin menkul kıymetlerinin aşırı popüler hale gelmesine şüpheyle yaklaşıyor. Neuralink yakın zamanda insan beynine çip yerleştirmek için klinik deneyler yapmak üzere onay aldığını duyurmuştu hatırlarsanız. Bu gelişmeden önce boğa yatırımcıların gerçekleştiği bazı satın alımlar şirketin değerini son aylarda oldukça arttırmış görünüyor. Bakalım ileriki aylarda neler olacak? NordPass ekibinin paylaştığı verilere göre dünya genelinde en yaygın kullanılan şifre sizce ne? bir iki üç dört mü? Hayır, yanıldınız. Password oldu. Evet, doğru duydunuz, parola. Ve bu şifreyi milyonlarca insan kullanıyor ve kırılması için sadece bir saniye yeterli gibi görünüyor. Tabii ki bunun güvenlik açısından pek sağlıklı bir seçim olmadığını söylemek gerekiyor. Ayrıca bir iki üç dört beş altı, bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz ve guest gibi kolay tahmin edilebilen şifreler de listede yer alıyor. Şifrelerinizi korumak için karmaşık ve benzersiz şifreler kullanmayı unutmayın. Şifrelerinizi güvende tutmak, dijital yaşamınızı korumak anlamına gelir. Son dönemin popüler yapay zeka aracı ChatGPT, Sağlık konularında tartışmalara da yol açıyor. Bir köpeğin hayatını kurtaran örnekten sonra ChatGPT'nin insan sağlığı konusunda da bilgili olduğu görülüyor. Kaliforniya Üniversitesi'ndeki bilim insanları tıbbi soruları hem ChatGPT'ye hem de gerçek bir doktora sordu ve bir komite bu cevapları değerlendirdi. Şaşırtıcı bir şekilde komite üyeleri ChatGPT'nin cevaplarının yüzde yetmiş dokuzunun daha iyi olduğunu belirledi. ChatGPT daha detaylı bilgiler veriyor ve empati yeteneği gösterebiliyor. Ancak önemli bir nokta unutulmamalı. ChatGPT bir doktor değil ve zaman zaman yanlış cevaplar verebilir. Sağlık sorunlarında her zaman gerçek bir doktora güvenmek bence daha önemli. Teknoloji devi Apple, Dünya Geliştiriciler Konferansı'nda karma gerçeklik gözlüğü Vision Pro'yu tanıttı. Bu, Apple'ın Apple Watch'tan sonra piyasaya sürdüğü en önemli ürün. Vision Pro, sanal ve arttırılmış gerçeklik deneyimlerini bir araya getirerek kullanıcılara muhteşem bir yolculuk sunacak. Film izlemek, uygulamaları kullanmak, hatta yazı yazmak gibi birçok işlemi gözlük üzerinden gerçekleştirebileceksiniz. Apple'ın C E O'su Tim Cook, gözlüğün kullanıcıların dijital içeriği çevrelerindeki gerçek dünya gibi deneyimlemesini sağladığını söyledi. Vision Pro'nun sessiz çalışması ve ısı yaymaması da önemli özelliklerden biri. Yeni işletim sistemi Vision O S ile çalışacak ve Apple Store'dan indirilebilecek uygulamaları da destekleyecek. Siz sormadan ben söyleyeyim. Satış fiyatı üç bin dört yüz doksan dokuz dolar olacak ve gelecek yıl Amerika'da satışa sunulacak. Bu sadece başlangıç gibi görünüyor. Heyecan dolu bir gelecek bizleri bekliyor. MAPCast'in hazırladığı Teknotrend Alert'ü Mapianlardan Gülşen Kılıç'ın sesiyle dinlediniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.